Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizinle akıllı saat alım videosu çekeceğiz. Markası Smart Baby. Şöyle bir tutucu gözüküyor. Heh. Öyle tutuyor işte, gözüküyor. Şimdi açıp bakacağız içinde. Şöyle bir akıllı saat. Şarj kablosu. Bu neymiş? Kullanım kılavuzu. Biz bunu okumuştuk. Kullanım kılavuzu. Ve de içinde sim kartının olduğu şey. Bir saniye. İçinde sim kartının olduğu şey. Sim kartı hat, bu hatlı. Hatsız olan akıllı saatler de var. Bu hatlı. Evet, biz bunları daha önceden baktık. Arkadaşlar başta şurada SMS düğmesi var, şu sos diye. Bakın arkadaşlar, şu düğme, bu düğme. Şimdi bastığım anda açılıyor. Sizinki farklı açılabilir. Başta bir Smart Baby diye falan der. Sonra da arkadaşlar belleğinizi takın diyecek. Bellekte şu arkada, şurada SMS düğmesinin orada bir şey var. Oraya parmağını sokup açıyorsunuz. Pili hafifçe yukarı kaldırıp orada sim kartının kilidini açıp sim kartını koyup kilidini gene kapatıyorsunuz. Yani şimdi sonra da işte SMS düğmesine basarak akıllı saatinizi açıyorsunuz. Şimdi işte şarj kablosu. Şöyle koyalım. Evet, kameranın öbür şekline geçip özelliklerinden bahsedeceğim. Şurada mı? Heh. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere akıllı saat burada. Şimdi özelliklerinden de bahsedeceğim. Gözüküyor mu? Biraz da şöyle alayım. Heh. Bakın, durun hatta. Evet, elimde tutayım kamerayı. Heh. Bakın, sonra sim kartını takıp açtığınızda şöyle bir şey geliyor. Dur, açalım bunu. Üzerine bastım. Bakın şurada internet yanında işte sim kartının takılı olduğunu gösteriyor. Yanında şarj. Şimdi arkadaşlar bir kalp var. Bu kalbi ölçmüyor. Arkadaşlar böyle. Diyelim ki güzel bir şey yaptınız. Babanız size oradan ödül veriyor, anneniz babanız. Şurada saat, tarih falan var.
Sonra arkadaşlar bir saniye. Şöyle hepsinden bahsedeceğim. Bakın burada tuşlamak var. Birisinin numarasını arayabiliyorsunuz. Son şöyle geçeyim. Şurada rehber var. Rehbere işte anneniz babanızı kaydedip arayabiliyorsunuz. Şurada bir telefon şeyi var. O telefonu açmak için genellikle kullanılıyor. Şöyle de çıkış gibi yapıyor. Şurada kamera var, fotoğraf çekiyorsunuz. Sonra galeriden de bu galeriden de fotoğrafınızı görebiliyorsunuz. Sonra hızlı öğrenme var. Bunu açıyoruz. Benim en son 17 tane bilmişim. Başlamaka geldim işte. Burada bazı tür sorular var. Böyle işte süre içinde bilemezseniz oyunu bitiriyor ya da yanlış bilirsiniz. Şurada sesli mesaj.
Alo, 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 Kayroş'um.
Bakın hatta babamın bana olan mesajı. Şöyle çıkayım. Çık. Heh. Şurada da fener var. Bildiğiniz şu sağ taraftaki şu iki düğmenin ortasındaki bir fener. Şurada cihaz bilgileri var. Şuradan şuna basarak şuradaki kodu şu kodun altındaki rakamları yazarak bir tane bir şey yükleyebiliyorsunuz. O zaman da bu kodu okutuyorsunuz. Sonradan da gel gibi. Şurada kayıt modu var. Kayıt modundan da işte bu kodu yazıp falan ses falan dinleyebilirsiniz. Bir tane daha basayım. Cihaz bilgilerinden sonra evet arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar şu düğmeye 3 saniye basıp çektiğimizde şu düğmeye 3 saniye basıp çektiğimizde ailemizi arıyor. Telefonu ailemizi arayacak şekilde kaydedelim. Bunun uygulaması var. Böyle. O internette var zaten. Oradan uygulamayı bulursunuz. İşte şu source diye üzerinde yazıyor zaten. Fener şurada gösterdiğim. Bu düğme arkadaşlar şöyle bastım mıydı? Telefon düğmesi genellikle herhalde üzerinde o var ama bastım mıydı? Şöyle açılıyor.